Değerli Kütahyalılar, değerli basın mensupları. Bugün 28 Şubat. Nedir 28 Şubat? Ne oldu ki 28 Şubat'ta bu kadar çok gündemi doldurmaktadır? Neden bu kadar çok televizyon programı yapılmakta, gazete sütunlarını ve internet haber sitelerini doldurmaktadır? 28 Şubat'ta içinde bulundukları grubun içinde bulunmalarından dolayı pişmanlık belirtenler, tehdit edilmelerinden dolayı kendilerine verilen görevi eksiksiz yaptıklarından dolayı utananlar, ülkenin on yıllarca geriye götürülmesine alet olduklarından dolayı pişmanlıklarını belirtenler, koskoca bir milleti fişleyenler, darbe yaptıklarını söyleyen kişilerin verdikleri emirlerini yerine getirmek için cansiperhane çalışanlar, Erbakan Hoca'nın hükümetini bırakması için fetva verenler, bugün izliyoruz ki şöyle pişman olduk, böyle pişmanız gibi serzenişlerini acıyarak izliyoruz. Dün 28 Şubat sürecine alet olup onların emirlerini yerine getirmek için siyasi hayatlarının bitmesini göze alanlar, onların safında bulunmaları için büyük miktarda menfaat temin eden zavallılar, milletine ihaneti bir marifet sayan hainler, masum halkın parasını sömüren sömürgeciler, sömürdünüz, bankaları hortumladınız, kamu kuruluşlarını 28 Şubat adına soydunuz, bedelini millete havale ettiniz. Bol bol yiyin beyler. Milletin mallarını haraç mezat yok edilmesine zemin hazırlayan, onların arkasında duran ve destek verenler, bu haksızlığın karşısına çıkmaktan korkanlar, bugün bol keseden konuşuyorlar. Aleti oldukları oyunu deşifre etmeye gayret ediyorlar. Yani bir suçsuzluk aslında demeye çalışıyorlar. 28 Şubat'ta bir oyuna alet olanlar, bugün o yapılanlar deşifre olduğu için hata yaptıklarını itiraf etmektedirler. Peki bugün o kişiler ne durumdadır? Bunu çok iyi analiz etmemiz gerekir. Fakat şunu bilemiyorlar ki bugün de o oyunun farklı bir oyunu oynanmaktadır. Oyun aynı, sonuç aynı, sadece figüranlar farklı. Gelecekte de bugün bir oyunun figüranı olduklarından dolayı pişmanlık belirtecekler, yarın da aynı şeyi söyleyeceklerdir. Yani değişen bir şeyin olmadığı ortaya çıkacaktır. 28 Şubat sürecinin sonucunda büyük menfaat elde edenleri birkaç gruba ayırmamız gerekir. Mali menfaat elde edenler, mevki ve makam elde edenler, siyasi olarak büyük rant sağlayanlar. Hep birlikte bugün halk aldatmanın sefasını sürmektedirler.
Üniversitelerde, imam hatiplerde ve kamu kuruluşlarında inançlı kesime karşı büyük bir korku tüneli oluşturdular. İş çevresini yeşil ve yeşil olmayan diye ikiye böldüler. Bizim dediklerimizle çalışacaksınız diye halka baskı uyguladılar. Halkın birlik ve beraberliğini bozmak için baskı uyguladılar. Milletin iktidara getirdiği büyük başarılara imza atmış ve bu başarısı bugün dahi dillerden düşmeyen Refah Partisi'ni kapattılar. İnançlı bir gençlik yetiştirmek için Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Milli Gençlik Vakfı'nı kapattılar ve gayrimenkullerine el koydular. 28 Şubat cezası olarak Erbakan hocamıza trilyonlarca para ödettirildi. Bugün Hristiyan vakıflarının gayrimenkulleri iade edilirken Milli Gençlik Vakfı'nın mallarından söz bile edilmemektedir. 28 Şubat'ın siyasi rantı olarak doğan bugünün AKP'si bile mağdur edebiyatı yapabilmektedir. 28 Şubat'ın sonucu oluşan pazardan siyasi iktidarı elde ettiniz. O gün Erbakan Hoca'nın iktidarı bırakması için fetva verenlerle omuz omuza ve alınabilecek bütün mevkileri ve makamları elde ettiniz. En büyük kazancı sağlamanıza 28 Şubat postmodern darbesi sonucunda büyümenize rağmen mağdur edebiyatı yapabiliyorsunuz. Pes doğrusu. 28 Şubat 1997'den bugüne neler değişti? Dünyada ve ülkemizde neler oldu? İslam dünyası ve Türkiye neler kazandı, neler kaybetti? D8 İslam Birliği ne durumda? Arap Baharı da denilen bölgemizde neler oluyor? ABD tarafından Irak işgal edilirken ve 1,5 milyon insan öldürülürken ABD yanında yer alan hükümet bugün neden Suriye'de Müslümanlar katledilmesin diye bağırıyor? Zulme uğrayan ve öldürülen Irak halkı da Müslüman değil miydi? Başbakanımız neden BOP başkanı oldu? Bunları çok iyi, çok iyi analiz etmeden 28 Şubat'ı anlamak ve olup biteni çözmek mümkün olmaz. Bugün balyoz darbe planı diye konuşulan ve darbe yapma olasılığı ihtimali üzerinde çalışılan Ergenekon terör örgütü diye birilerinden hesap soruluyor. Peki darbe yapma ihtimali üzerindekilerden hesap soruluyor da darbe yapan, yani postmodern darbe yapan insanlardan neden hesap sorulmuyor? Bugün onlar ellerini kollarını sağlayarak gezmiyorlar mı?
Bu yanlışlıklara karşı, yani 28 Şubat'ı yapanlara karşı bir toplum olarak birlik ve beraberliğimizi sağlayıp daha dik durulması gerekmektedir. Ülkemiz insanlarına yaşatılan bu yanlış uygulamaların son bulmasını ve bu zulümlerin insanımızın uyanışına vesile olmasını diliyoruz. Unutulmamalıdır ki keser döner, sap döner. Bir gün gelir, hesap döner.